Sinop Cezaevi 13. yüzyılda yapılmış Sinop Kalesi'nin üzerine inşa edilmiştir. İlk olarak kale olarak kullanılan bu yapı daha sonra cezaevi olarak dönüştürülmüştür. Denizin hemen kıyısında yer aldığı ve kaçılması neredeyse imkansız olduğu için Karadeniz'in Alcatraz'ı olarak anılır. Ünlü şair ve yazar Sabahattin Ali Sinop cezaevinde yatmıştır. Burada geçirdiği zaman Aldırma Gönül şiirine ilham olmuştur. Cezaevindeki odaların taş duvarlarında mahkumların kazıdığı yazılar ve zincirlerin izleri hala görülebilir. Mahkumların arasında cezaevinden kaçmaya çalışıp Karadeniz'in dalgalarında kaybolduklarına dair efsaneler dolaşır. Sinop Cezaevi birçok dizi ve filmde mekan olarak kullanılmıştır. Özellikle Türk sinemasının ikonik yapımlarından olan Pardon filmi burada çekilmiştir. Cezaevinin zindan adı verilen hücreleri oldukça karanlık ve ürkütücüdür. Mahkumlar burada ceza olarak tutulurdu. Sabahattin Ali dışında birçok önemli isim Sinop cezaevinde yatmıştır. Bu durum cezaevinin tarihini daha da ilginç hale getiriyor. 99 yılında kapatılan Sinop Cezaevi şu anda bir müze olarak ziyaret ediliyor ve Sinop'un en çok ilgi çeken yerlerinden biri.